Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili güzel haberler var. Onları size söyleyeceğim arkadaşlar. Video sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemeyi unutmayın. Her zaman bütün videoların sonunda Shiba hakkında zaten yorumlarımı yapıyorum. Nasıl bir gelişme olacağını orada söylüyorum. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen habere geçmek istiyorum. Haberimiz CoinMarket'ten Shiba'nın ana sayfasında haberler kısmında, siz kendiniz de oradan bakabilirsiniz. Haber hemen şurada. Ben onu Türkçe'ye çevirdim. Türkçesi burada duruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Kripto balina Shiba Inu'nun 31.7 milyonunu hareket ettirdi. %50'lik bir artış daha bekliyor ve Polygon %8 arttı diye bir başlık atmışlar. Kripto para piyasası genellikle balinalar olarak adlandırılan büyük ölçekli yatırımcıların etkisine yabancı değil. Bu varlıklar önemli miktarda dijital varlığa sahiptir ve hareketleri piyasa trendlerini önemli ölçüde etkileyebilir. Son gelişmelerde kripto balinalara 31.7 milyon Shiba Inu tokeninin el değiştirmesiyle kayda değer hamleler yapıyor. Bu arada yenilikçi bir ticaret platformu olan TradeCurve başka bir etkileyici yükselişe hazırlanırken Polygon %8 değer kazanarak güçlü bir performans sergiliyor. Gelin bu heyecan verici gelişmelere bir göz atalım ve bunlar kripto piyasası için ne anlama geldiğini keşfedelim. Balina tarafından taşınan büyük miktarda Shiba Inu memelerden ilham alan popüler bir kripto para birimi olan Shiba Inu kısa süre önce 31.7 milyon dolarlık önemli bir jeton transferi gerçekleştiği için kripto balinaların dikkatini çekti. Whales Alert'e göre kimliği belirsiz bir kripto balina yakın zamanda Shiba Stack'ten kripto para borsası Binance'e 4 milyar 4 trilyona yakın Shiba Inu tokeni transfer ettiğini burada söylemiş. Arkadaşlar yani şunu size demek istiyorum. Hani çoğu arkadaşlar yorum yapıyor videonun altına, ben onları tek tek izliyorum. Şunu diyor, hani Shiba ne zaman yükselecek, Shiba artık ellerinden çıkarmaya çalışıyor, sakın böyle bir hataya düşmeyin. Bakın balinalar zaten daha önce de anlattığım gibi balinalar bunları hiçbir zaman satışa sunmuyor, hiçbir zaman satmıyor. Bunları elinde tutuyor. Niye? Çünkü ileride yükseleceğini bunlar biliyor. Hani ben de çok yabancı borsalara falan baktığımda, hani Amerikan borsası olsun veya Kanada olsun veya onun yurt dışı borsalarına hepsine tek tek baktığımda hani çoğu balinalar olsun bunlar hepsi ellerinde Shiba'larını tutuyor, satmıyor. Hani bunun bir değeri olacak. Onun için Shiba'larınızı sakın satmayın arkadaşlar. Hemen habere devam etmek istiyorum. Shiba Inu sadece geçtiğimiz gün %1.45 düşüşle 0.5066 dolardan işlem görüyor ve 3.9 milyar dolarlık piyasa değeriyle Shiba Inu tüm hareketli ortamları ve teknik göstergeleri güçlü satış sinyalleri verdiği için daha fazla düşüş yaşayabilir.
Etkili sahipler tarafından yapılan bu Shiba Inu hareketleri Shiba Inu için piyasa duyarlılığındaki potansiyel değişimleri gösterebileceğinden genellikle piyasa katılımcıları arasında merak ve spekülasyon yarattı. Bu tür hareketlere temkinli yaklaşmak çok önemli olsa da bize balinaların pazar üzerindeki önemli etkisini hatırlatıyor. Hani şunu burada demek istiyor. Hani balinalar çok önemli arkadaşlar. Bu ellerinde yüksek miktarda Shiba olan balinalar, anonim insanlar hani şu şekilde ellerindeki bütün Shiba'lar zaten hiçbir zaman satmıyorlar arkadaşlar. Bunlar el değiştiriyor. Yani şu şekil. Yani örnek vereyim. Binance borsasından Gate.io borsasına veya Gate.io borsasından Binance borsasına orada Shiba'larını transfer ediyor. Hani bu transferler bir oyun olarak düşünün arkadaşlar. Hemen grafikte size göstermek istiyorum. Bakın zaten haberi size gösterdiğim şekilde, bir saniye arkadaşlar. Haberi size gösterdiğim şekilde burada da Shiba'nın grafiğinde de nasıl bir etki olduğunu görüyorsunuz. Bunlar transfer yaptıkça Shiba'nın fiyatını düştüğünü onlar zaten tahmin ediyor. Hani bu ne demek oluyor? Bunlar transfer ettiği gibi Shiba'nın grafiğinde olsun, Shiba'nın fiyat şeyinde olsun, bunlar bir düşüşe falan uğruyor. Düşüşe uğradıktan sonra zaten bunlar zaten bu işi bildiği için direkt dipten almaya çalışıyor. Şu an tam dipten olduğu için tam dipten almaya çalışacaklar ve Shiba'nın fiyatı tekrardan yükselişe geçecek. Hani bu uzun süreli olabilir. Hani Shiba ne zaman yükselir, ne zaman sıfır siler gibisinden belki çok aklınızda sorular vardır. Hani ona şunun gibi bir cevap vermek istiyorum. Elinizde tutun. Hani bunun bir zararı falan olmayacak. Elinizde tutun Shiba'larınızı, çok kısa bir süre olsa veya uzun bir süre olsa Shiba'larınız değer kazanacak. Buna eminim. Hani onun dışında Bitcoin olsun, Ethereum olsun, onlar da aynı şekil. Gördüğümüz üzere sadece Shiba'da ve Dogecoin'de değil. Bakın şurada en başta gösterdiğim gibi Bitcoin olsun, Ethereum olsun, bak bunlarda da bir düşüş falan yaşamış arkadaşlar. Hani şu an korkulacak bir şey yok. Hani onun dışında hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onun dışında şöyle bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Hani Gate.io borsasında çok önünde sıfır olan çok şeyler var arkadaşlar. Coinler var. Hangi coin'i istiyorsanız onun hakkında şu şekil yorumlar yapabilirim. Hani isterseniz örnek vereyim, Shiba hakkında video çekmemi istiyorsanız onun hakkında video çekerim ve Everlunch, Floki bunlar olsun, bunlar hakkında video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun dışında Shiba hakkında son olarak bunu demek istiyorum. Shiba her zaman güçlü bir coin. Hani böyle küçük düşüşler yaşadı diye sakın panik yapıp bütün şeylerinizi, bütün coinlerinizi satmayın arkadaşlar. Onun için şu an Coinleriniz elinizde dursun. Uzun vadeli yapın. Hani kısa vadede pek fazla bir şey kazanamayabilirsiniz ama uzun vadede inancınız olsun. Baya bir yüklü miktarda kazanım elde edersiniz. Şu anlık başka demek istediğim bir şey yok. Hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmenizi isterim arkadaşlar. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini Coin Market olsun veya başka yabancı haber kaynakları olsun. Oradan gördüğüm haberleri sizinle paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.